Makyaj çıkarma videosu part 2. Ay yok, part makyaj olarak part 3. Makyaj çıkarmada 3. Neyse, çıkaralım arkadaşlar. Şurada. Arkadaşlar burada bu makyaj temizleyici sizin de almanızı söylüyorum. Çok güzel bu çünkü. Arkadaşlar burada bunu çalkalayıp yapmamız lazım. İlk başta sarıyor. Böyle oluyor. O kadar iyi siliyor ki anlatamam size. Pamuk almam lazım. Dur be. Arkadaşlar buradayım. Arkadaşlar ya şey alacağım şimdi. Ha, burada zaten. Arkadaşlar siz bunu fark etmiş miydiniz? Ö harfi. Benim ismim de Ö ile başladığı için ben bunu altın olarak sayıyorum. Ve burada benim altın olarak sayıyorum. Bir de ben bunu pamukların üstünde saklıyorum. Neyse çok, çok abartmayayım. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Sizin koyduğunuz yer camın önü. Çünkü ses çıkıyor oradan. Oy. 2 tane pamuk aldım. 2 tane de kulak çöpü aldım. Neyse başlayalım. Yine çalkala çalkala. Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Hemen denemelisiniz bu arada. Döküyorsunuz. Bir damlacık döküyorsunuz. Dur birazcık fazla dökeyim. İşte. Ay ilk önce ama şeyimi silmem lazım. Arkadaşlar bir damlacık döküyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Üflüyorsunuz. Bakın ne oluyor. Köpük oluyor. Artık çok olmuyor bizde. Bende. Ama sizde oluyor. Tabii. Neyse. Çıkaralım. Bu ne? Video şu an 2 dakika sürdü. 2 dakikada az yani. Hiç görmedim bu arada. Şu an şurada gözüküyor. Bende. 2 dakika sürdü. Bu ne? Kahverengi. Şuralarımı sileyim. Az önce makyaj videosu çektim ya. Parlatıcı sürmüştüm şuralara. Onu siliyorum. Şimdi far zamanı. Şunlar hemen bunlarla çıkmadığı için şey yapacağım. O yüzden pamuk getirdim. Ay pamuk dediğim yani kulak çöpü. <laughs> Yanlış söyledim.
Heh, bu çıktı. Şimdi arkadaşlar hani şey videoları var ya, miyav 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 miyav. O videolar beni çok üzüyor. Ve üzmekten uyuyamıyorum bildiğiniz. Biz dün akşam, bugün akşam biz babamın yatağında yattık. Böyle. Şurada delik var, onu sokup böyle yapıyorum. Ay dökmedim iyi ki. Kapatıyorum çünkü neyse unuttum. Bakın böyle çıkıyor işte. Ta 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 tam. Çıkıyor işte. Bu yüzden ben kulak çöpü getirdim. Bir aynaya bakıp geliyorum. Ay önüme çarpıyorum. Görmedim, körüm ya. Ay, sıkıldım bildiğiniz ya. Oy. Dur. Durun be. Ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle döndü. Ay. Şimdi çıkarıyorum. Arkadaşlar burada boşuna makyaj yaptım. Makyaj çekme videosu çektim sadece, o kadar. Makyaj çekme videosu çektim. <laughs> Öyle dedim yanlışlıkla. Ne yapayım artık, beynim çalışmıyor. <laughs> Benim çalışmıyor derken yani unuttum. <laughs> Her şeyim böyle yapalım. Çıktı işte. Şimdi arkadaşlar bunları çöpe atacağım. Burada zaten çöp. Ablamın çöpü. Bitti galiba. Bakayım. Şey sürmedik mi ya biz? Neydi unuttum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuz da 5 dakika sürdü. Bu videolardan birazcık daha çok istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.